Rabia Adeviyye Hatun eline baltayı almış gidiyor. Nereye gidiyorsun ya Rabia demişler. Elinde baltayla nereye gidiyor? Cenneti cehennemi yıkacağım demiş. Vah nasıl olur? Ümmeti Muhammed'i kurtaracağım. Niye? Ben başka bir şey duymuyorum ki ağızlarından. Hiç Allah diyen yok. Hep cennet cehennem, cennet cehennem. Sanki Hazreti Allah başka bir şey emretmemiş bunlara. Şimdi işleri güçleri cennet cehennem demiş. Ne güzel anlatmış. Değil mi? Ne güzel anlatmış. Cennette yoksan eğer rahmet istemem diyor Rabia Adeviyye Hatun. Cennet istemem. Cennette yoksan eğer cennet istemem. Duzaktaysan eğer, duzak cehennemdir. Rahmet istemem. Yarın hayali müşfik ise kalbi yardan, alemde bir lahza dahi vuslat istemem. Eğer hayalimde canlandırdığım <laughs> dan müşfik değilse senin gerçek yüzün tövbe estağfurullah. Alemde bir lahza dahi vuslat istemem. Öyle, öyle biliyorum ki seni. Öyle tanıyorum ki. Öyle yer ettin ki bende. Eğer bu noksanlaşacaksa gördüğüm zaman vuslatla, vuslat da gereksizdir. Allah şefaatinden nail kılsın. Rabia Adeviyye Hatun, hatun oluyor. Kadından imam olmaz. Yani bu noksanlık değil, onu arz edeceğim. Kadından evliya olmaz. Kadından peygamber olmaz. Bunlar tertibi tanzim ilahi. Kadının yaptığını erkek yapamaz. Kadına verilen meziyetler, rahmetler erkeğe verilmemiştir. Şimdi tek taraflı bakmayalım. Her eşya yerinde değer ifade eder. Şu avcıya yaşadık bunlar yok canım, yok hani. Güzel vurdular. Yani bir eşya gibi değil de tertibi tanzim ilahi böyle. Hasan-ı Basri Hazretleri kürsüye çıktığı zaman sorardı. Peygamber Efendimiz'in hanımlarından analarımız büyüktü Hasan-ı Basri Hazretleri'ne. Basralı Hasan. Hasan ismini de <laughs> Ömer-i Faruk radıyallahu anh Efendimiz koydular. Ama ne güzel Hasan'mış bu çocuk. Adı Hasan olsun dedi. Hasan güzel demektir Arapçada. Ahsen, Hasan.
Adı Hasan olsun. Hasan, Basri, Basri Hasan. Hasan-ı Basri. Tasavvufun büyüklerinden. Kürsüye çıkıp vaaz ederken o yaşlı hanım geldi mi diye sorarmış. Direğin arkasında otururmuş geldiğinde. Gelmedi deyince inermiş kürsüden aşağı. Niye indin ya Hasan? Fil lokması getirdim, siz yutamazsınız onu. Ancak o hanıma mahsus o fil lokması. Ve bir gün demiş ki, ya Rabia bana hatunluk eder misin? Yapamam ya Hasan. Evet hoşuma gidiyorsun ama ben sana hizmete zaman bulamam ki. Sonra bir şeye böbürlenmiş de Hasan-ı Basri Hazretleri havada uçarak geçmiş Nil'in üstünden. Rabia Adeviyye Hatun uçarak gitmiş, Hasan-ı Basri Hazretleri postu sermiş, posttan yüzmüş geçmiş. O bir tarafa geçince demiş ki, yani burası lazım esas olan. Geçmesi meşmesi uçması değil. Hasan ne senin yaptığın iş, ne benim yaptığım iş. <laughs> Gördüm yukarıda bir sinek beni geçti. Sinek. Aşağıda da bir balık seni geçti, küçük balık. <laughs> Yani bunlar mesele değil. Allah'a yakınlığım nedir? Bunu anlayalım. Evet. Ailesi iştir kişinin lafı bakılmaz. Onun için istediğin kadar hayatta 40 arşın yer atladım. Halep olacaksa arşın burada demiş adam. Arşına? Arşın kaç santim bilirsin? 68 santim. Bir arşın. 40 arşın yer atladım deyince çarım arşın burada. Halep orada. Atlama yeri her yerde atladım. Neyse atmasyon şeylere kulak asmayın böyle. İyi anlayın.